Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlerle 2022 ve 2090 yılları arasında gerçekleşecek tüm güneş ve ay tutulmalarının yeni ay ve dolunayların tarihlerini, derecelerini ve burçlarını içeren tam listeyi paylaşacağım. Bunu neden yapacağım arkadaşlar? Bunun size nasıl bir faydası olabilir? Bunu kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi daha önceki ders kayıtlarımda güneş ve ay tutulmalarının ne şekilde inceleneceğini anlatmıştım. Sonra bir takım sorular geldi. Programı olmayan kişiler bundan nasıl faydalanabilir diye. Bunu arkadaşlar o kişiler için hazırlamak istedim. Şöyle ki herhangi bir astroloji programı kullanmıyorsunuz diyelim. Yani SOLARFİRE veya herhangi biri. Ama siz başınıza bir şey ne zaman gelir, ne zaman gelmez doğum haritanız bilgisiyle bunu anlamak istiyorsunuz. O zaman da işte bütün tutulmaların şöyle bir listesi var arkadaşlar. Uzun bir liste. Bunu daha yavaş paylaşacağım ki ekran üzerinden alıntı yapın. İnşallah da böyle detaylı bir şekilde gözükür. Bunu nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Bundan önce bilmeniz gereken, eğer ki tutulmalar videosunu izlemediyseniz arkadaşlar, güneş ve ay tutulmaları ile ilgili videomu izlemediyseniz bundan önce veya bundan sonra o videoyu izlemenizi ve tutulmaların ne şekilde çalıştığını, ne şekilde haritalar üzerinde okuma, yorumlama yapabileceğinizi orada anlattım. Burada gerçekten hiçbir şekilde programı kullanamayan, hakim olmayan kişiler için veya da arkadaşlar internette de bu bilgilerin bu şekilde tam bir listesini ben de bulamadım. Öyleyse kolay ulaşılabilen bir bilgi değil. O yüzden bunu da paylaşmak istedim. Öyleyse arkadaşlar şimdi burada şunu bilmeniz lazım. Doğum haritanızdaki güneşinizin derecesini bilmeniz lazım öncelikle. Derecesini bilmelisiniz. Arkadaşlar bu birinci dereceden bilmeniz gereken. Şimdi bu güneş derecesini bilmeniz lazım. Ne için bilmeniz lazım? Hayatınızda arkadaşlar önemli büyük bir değişim zamanını yakalayabilmek için hayatınızda Önemli değişim zamanı. Çünkü arkadaşlar tutulmalar çok kuvvetli çalışırlar. Tesirleri çok hızlı olur. Şimdi burada şunu da eklemek istiyorum. Şimdi siz güneşinizin derecesini biliyorsunuz. Güneş, örnek veriyorum 10 derece kovada olsun. Bu bilgi elinizde. Bunu biliyorsunuz doğum haritanızdan. Ve şimdi benim tutulma listesinde bunu ne şekilde yoracağınızı anlatıyorum. Bakın arkadaşlar, tutulma listesinde güneşim 10 derece kova ya. Burada arkadaşlar kova burcu çok önemli değil. Birinci aşamada önemli değil. Ama ev yerleşimleri haritanızda önemli olabilir. Ama ev yerleşimlerine de hakim değilseniz sadece burçtan bir şeyi tahmin edebilirsiniz. Başıma bir şey geliyor. Bakın şu aşamada iyi mi geliyor, kötü mü geliyor göremezsiniz ama benim başıma bir şey geliyor. Bunu görebilirsiniz. Şimdi listeyi açıyorum. Bunu ben Solar Fire'dan çıkarttım arkadaşlar. Güneş ve ay tutulmaları, dolunay ve yeni yıllar gördüğünüz gibi harman şeklinde iç içe. Bunların hangileri olduğunu şuradan görüyorum. Bakın şuradan yeni ay mı, dolunay mı görüyorum. Mesela burada içi dolu bir çizgisi olan arkadaşlar güneş tutulması. Hemen arkasındaki ay tutulması. Diğerleri arkadaşlar buradan bu şekilde takip edersiniz. Bunlar da arkadaşlar, burası mesela dolunay, kırmızılar ve yeni aylar arkadaşlar. Bu şekilde bunları anlayabilirsiniz. Burada şu önemli, bakın tutulmanın derecesi çok çok önemli. Onu kırmızıyla işaretlemek istiyorum. Bakın şurası tutulmanın derecesi. Bize de lazım olan şey aslında tam olarak da bu. Şuraya yazalım. Tutulma derecesi. Ve arkadaşlar burcu da var bakın. Şimdi öyleyse yeni ay mı dolunay mı? Ve burada da arkadaşlar ne var? Tarihler var. Burası da tarihler. Yazalım. Biraz kalın oldu. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar zaman, saat diyebilirim aslında. Tutulmanın saati yani. Şimdi arkadaşlar öyleyse bir güneş tutulması mı, ay tutulması mı buradan anlıyoruz. Tutulmanın şeklini diyelim. Tutulma biçimi diyelim. Evet, buradan anlayacağız.
Çünkü ne? Yeni ay olduğunda arkadaşlar, yani güneş tutulması olduğunda hayatımıza iyi anlamda bir takım yenilikler gelir. Arkadaşlar ay tutulması olduğunda süregelen işlerimizin biteceğine dalalettir. Güneş ve normal yeni ay ve dolunaylarda arkadaşlar çok önemlidir. Bunu da kesinlikle önemsizdir demiyorum. Ne için önemlidir? Çünkü bazen güneş tutulmalarında evlilik büyük tutulmalarda arkadaşlar çok net gözükmeyebiliyor. Evlilik analizi yapanlar için söylüyorum. Bu konuda bilgi isteyenler için şu an aklıma gelmişken paylaşıyorum. Sadece arkadaşlar herhangi bir yeni ay ve dolunayın tetikleyicisi o ay evlilik zamanını tespit etmede çok yardımcı oluyor. Buna eklemek istiyorum. Şimdi şurada, evet, şimdi şuraya geri geliyorum. Bir saniye. Burada silmişim burayı, o zaman buraya tekrar geri geliyorum. Şimdi arkadaşlar bu bilgiyle ne söylemiştim? Diyelim ki benim güneşim 10 derece kova. Onu da tekrar şuraya yazalım. Güneşim eşittir 10 derece kova olsun. Bu listeye bakarken başıma iyi bir şey gelecek mi gelmeyecek mi arkadaşlar anlamak için şunu yapacağım. Şimdi buradan tarihleri zaten tahmin edersiniz. Burada bakmanız gereken arkadaşlar burası olacak. Yani benim 10 derece güneşime etki edecek bir tutulma burada bana yaklaşıyor mu? 10 derece arıyorum arkadaşlar. Artı eksi 5 derece orba kadar olabilir. Onu da buraya yazayım. Artı eksi 5 derece orb olabilir ama en kuvvetli açı, en keskin açı arkadaşlar 1'e 1'dir. Yani ben 1 derece toleransı da kabul edebilirim ama gerek yok. Mesela bakın burada 11 derecede bir tutulma olmuş 1 Nisan 2022'de. Demek ki bu benim için çok önemli bir takım getirisi veya bir götürüsü olmuş anlamına gelir. Şimdi şöyle bakın, buradaki tutulma 10 derece kova ve bakıyorum, bakın burada ne var arkadaşlar? 10 derece boğa da ne zaman olmuş? 30 Nisan 2022'de. Bakın ne olmuş? Büyük bir güneş tutulması olmuş. Şurada. Görürsünüz değil mi? Öyleyse benim güneşim 10 derece olduğuna göre demek ki benim bu 6 aylık süre içinde başıma büyük büyük şeyler gelecek. Yani birinci aşamadan bunun 6 aylık bir süreç içinde olacağını öngörüyoruz. Aylık süreç içinde. Demek ki gelen var. Yani başıma bir gelen var arkadaşlar. Bunun güneş tutulması olduğu için arkadaşlar bunun iyi bir şey olduğunu düşünmek istiyorum. Her zaman iyiye çalışmayabilir, kötüye de çalışabilir. Bunu anlamak için alt haritalara bakıp bunu analiz edebilirim. Ama birinci dereceden başıma bir şey gelecek mi? Evet, güneşim tetikleneceğine göre arkadaşlar başıma bir şeyler gelecek. Demek ki hayatımda büyük değişiklikler ve dönüşümler getirecek. Bunun ne şekilde geleceğini anlayamayız ama bir şey gelecek mi gelmeyecek mi anlarız. Mesela hiç bu sene arkadaşlar böyle bir şey olmasaydı, 10 derecede herhangi bir şey olmasaydı Bakın buradan şunları sileyim. Size şöyle bir şey anlatayım. Evet, şöyle bir şey anlatayım. Şimdi bakın buradaki şeye, zaman olayına bakın. Şimdi 2000 Mart 2018 Mart 2022'de başlamış. Bakın 8 Kasım 2022'ye kadar geliyor. Buradaki tutulma derecelerine bakın. Her Allah'ın günü 10 derecede bir tutulma oluyor görürseniz bakın. Hatta bunu biraz daha aşağı doğru çekeceğim. Şuraya bakarak gidin arkadaşlar şu an anlattığım konuda. Bakın şimdi. Bakın aşağı, ay pardon. Bakın şimdi aşağıya doğru çekiyorum. Bakın 10 dereceleri arayın. Böyle kafasına göre hep 10 derece olmuyor. Demek ki arkadaşlar yine buralara gelelim. Bakın 10 derece bir dahakine ne zaman? 2024'te yine bir 10 derece terazi burcunda bir tutulma olacakmış. Bakın yine bir güneş tutulması. Demek ki o zaman da hayatımı etkileyecek bir takım olaylar olacak. Arkadaşlar güneş tutulması derecesi derecesinde olduğunda gerçekten çok büyük etkiler yapar. Yani bundan bu şekilde faydalanmanızı öneririm. Peki diğer dereceler ne işe yarar derseniz şöyle düşünebilirsiniz. Mesela sizin Mars'ınız 26 derecededir veya Venüs'ünüz 26 derecedir, Ay'ınız 26 derecedir. Yani Güneş'inizin derecesinde değildir. Bunlar da etkiler arkadaşlar sizin hayatınız ama Güneş derecesi kadar yüksek hızla, yüksek enerjiyle etkilemez. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi ben burada arkadaşlar Berlin yazıyor ama buna aldanmayın. Bu benim bilgisayarımın programının yazmasıyla alakalı bir şey. Buradaki tutulmalar Türkiye için geçerlidir. Bir problem yok. Şurada şunu belirtmek istiyorum. Bu tutulmaları şimdi kısaca anlatmaya çalıştım. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Arkadaşlar ne için dikkat edeceksiniz? Tutulma burcu. Bunu yazayım. Bunun üzerinde kalsın. Tutulma burcu derecesi diyelim. Burada tarihi. Zaten arkadaşlar burada yazacağım ama bir kere daha yazayım. Tarihi ve tutulmanın arkadaşlar cinsi. Yani güneş tutulması, ay tutulması, yeni ay veya dolunay cinsi. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu listeyi durdura durdura ilerleteceğim. Zaten 32 sayfa bir liste arkadaşlar. Bu tarih ve bilgileri almak için videoyu durdura durdura alırsınız diye düşünüyorum. Bu şekilde yapmak aklıma geldi. Şimdi başlıyorum.